Herkese merhabalar arkadaşlar. Twinler Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arayı soğutmamak adına hemen bir peşine video çekiyoruz arkadaşlar. Yakın tarihte FIFA videosu gelmişti sizlerle beraber. Ee, ilginiz için tekrardan teşekkür ederiz arkadaşlar. Devamı için like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü maç içeriğimiz çok yakından tanımış olduğunuz abonelerle maç serisinin yeni bir videosu. Mustafa kardeşimiz bizi bekliyor. Hemen onu da bekletmeyelim. Hemen maça git diyelim. Rakip arkadaşımız da maça gelecek. Önceden konuştuk arkadaşımızla. Maçı ayarladık. Şu anda videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın, çok beklettik. Şu anlarda e, müsaitiz arkadaşlar video çekebilmek için. E, tekrardan kusurumuza bakmayın. Affedin. E, sık sık videolar gelecek inşallah arkadaşlar. Abonelerle maç serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Short videolarımızda arkadaşlar çok güzel bilgi var. Biz bu kadarını tahmin etmiyorduk kardeşimle beraber. Sizlere çok teşekkür ederim derken kadrolarda geldi. Rice düşüşte gelmiş. Modric, oho, Rashford da düşüşte. Tamam, böyle oynatalım. Rakip arkadaşımızın kadrosu gerçekten çok iyi. Fransa, İtalya'dan top açılımları var. Brezilya paketi, Mbappe, Messi verilen beleş Messi. Yedeklerde de full Brezilya ağırlıklı. Gerçekten çok iyi bir kadro. Şu Nkunku sanırım. Sağ orta sahadaki. Bir de bir formalarımıza bakalım. Biz formalarımızı değiştirelim. O da formasını değiştirelim. Rakip arkadaşımız hazırsa biz de hazırı verelim. Arkadaşlar videolarımıza gerçekten çok güzel bilgi var. İlgi alakanız için tekrardan teşekkür edelim. Ee, dört yüz on bir aboneyi görmüştük ama dört yüz sekize düştük. Canınız sağ olsun, önemli değil. Ee, bir abone gelir, on abone gider ya da tam tersi. İnşallah abonelerimiz sizlerin sayesinde artacak derken bir maça başlayalım. Başladık. İki takıma da rakip arkadaşımız Mustafa kardeşimize de başarılar dileyelim. İlk hata biz geliştiriyoruz. Di Maria. Ceza sahası içinde yaptı ortayı. Hökmin'i kafaya. Kaleci Loris topa sahip. Ortadan iyi geldik. Ters tarafa Rice ilk maçına çıkıyor bugün. Nico Barella. Mbappe dokunursa tehlike olacak. Di Maria topu aldı. Şimdi sağda Dembele var. Heung-min Son. Neymar'la topu uzaklaştırdı rakip arkadaşımız.
Sağ tarafa doğru verdi derken ama Richarlison'da bir tehlike olacak. Şimdi Richarlison ortaya doğru verdi. Osimhen geçirmedik. Gvardiol araya girdi. Johan Cruyff bıraktık. Dembele'nin koşu yoluna doğru orada bir boşluk var. Osman Dembele. Osman Dembele. Osman Dembele kaleye doğru kesti. Loris ilginç bir şekilde topu kornere tokatladı. Maç biraz ortada geçiyor arkadaşlar. İlk köşe vuruşumuzu kullanacağız. Bakalım iyi bir orta yaptığımı düşünüyorum. Orta geldi. Ceza sahası içine kafayla son anda savunma karşıladı. Victor Osimhen yükseklik kazandı. Dembele. Di Maria içeriye doğru gönderdi ama Theo Hernandez araya girdi. Baskımız sürdü ama rakip arkadaşımız iyi çıkardı topu. Victor Osimhen. Dembele desteğe gelmişti ama Marquinhos tek başına aldı topu. Heung-min Son biraz maçın heyecanı derken bir atak olacak. Mbappe topa yetişemedi. Offside. Maçımız güzel bir şekilde gidiyor.
Derken internet kopuyor galiba.
Derken internet kopuyor. Rakip arkadaşımızdan mı koptu? Ha, şimdi geldi. Bir an korktum acaba oyun gitti mi diye ama oyun gitmemiş. Bir yüksek top. Declan Rice iyi indirdi. O da hem Declan Rice'ı bir deneme maçı hem de ab- abonelerle maç serimizin yeni videosu derken Mbappe karşı karşıya Mbappe. Kylian Mbappe. Çok iyi bir atak yaptık arkadaşlar. Sizlerle beraber sohbet ederken. bir sıfır oldu. Çok kötü pas attım. Döndü ters tarafa Richarlison. Yakalayabilecek miyiz? İyi verdi ortaya. Bir şut bir şans olacak. Araya verdi. Müthiş. Çok iyiydi. Ben şut çekecek zannettim. Araya bırakınca golü yedik. Rakip arkadaşımız hemen dengeyi sağladı maçta. Nico Barella topu aldı. Bir santra taktiği deneyelim. Neyse geçmedi ama Di Maria'da kaldı. Di Maria. Di Maria bir eksen etrafına çekti. Cruyff. Di Maria'da kaldı. Osimhen. Messi tarafıyla oynadılar ama biz geçirmedik. Johan Cruyff. Yine geçmedi. Richarlison. Bir çalım denedi ama olmadı. Heung-min Son. Aşağı doğru Cruyff. Bir plase rakip kaydı. Son anda müdahale yaptı. Maç başa baş. Çok iyi bir maç oluyor. Seyir zevki yüksek bir maç. Richarlison soldan aktı geliyor ama Marquinhos'la çok dikkatliyiz. Dembele bir koşu gösterdi Heung-min Son.
Hızlanamadık orada. Rakip topumuzu çaldı. Biz de Rice'la rakibin topunu çaldık. Di Maria. İnce bir pas geldi. Cruyff'un şutu ve top ağlarda gol. Çok iyi geldik. Ortadan Rice'ın güzel pası. Hareketlendik ön alana doğru Cruyff'u. Güzel kaçtık. Golü de bulduk. iki bir oldu. Mbappe ve ilk yarı bitiyor. Rakip arkadaşımız da gerçekten iyi oynadığını söyleyebiliriz. Zaten çok kısır bir maç oluyor. ikide iki, birde bir şutlar. Daha çok toplu oynayan bizdik. Bakalım ikinci yarıda neler değişecek. Tekrardan rakip arkadaşımıza başarılar. Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın. Sizler seviliyorsunuz. Kanalımıza hep destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Son attığımız FIFA videosunu da izlemeyi unutmayın. Gayet güzel bir video oldu. O da. Elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizleri boşlamamak adına. Nico Barella, Osman Dembele alamadı rakip topu ama şimdi aldı. Ön alanda bir baskı var. Rice çok iyisin be Rice. Rice'dan gerçekten çok memnun kaldım. Rakip öne çıktı orada. Rakip öne çıktı.
Çok iyi be.
Çok tehlikeli oldu. Ama dışarı gitti.
Mükemmeldi ama olmadı.
Mükemmel bir pas geldi. Kylian Mbappe elli altıncı dakika bir oyuncu değişikliği gerekiyor. Taze kanlar iyi sonuçlar doğurur. Hemen bir oyuncu değiştirelim. Neymar bayağı formda geldi. Neymar'ı normalde kullanmıyordum geçmiş videolarda ama e, bir şans vermek istedim. Rashford'u forvete koyacağız. Yapacak bir şey yok. N'Golo Kante bir de Tchouaméni'yi alalım. Hemen bir oyuncu değişikliklerimizi tamamladık. Rakip arkadaşımızı bekliyoruz. Çok iyi bir gol kaçırdık gerçekten.
Plase yapsan gol olabilirdi aslında.
Evet, o da olabilirdi ama kaleciyi birden çıkarınca direkt bir vuruş şansımız oldu. Ona da vurunca top dışarı gitti. Aşağıda bir boşluk var şimdi. Messi önüne kaçan Nkunku'yu gördü. Nkunku. Ama ona izin yok. Neymar. Rashford. Rashford kaçtı. Marcus Rashford. Marcus Rashford karşı karşıya. Marcus Rashford topu dışarı atıyor. İnanılmaz goller kaçırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten o kadar net pozisyonları harcıyoruz ki. Rakip arkadaşımız şanslı bu durumlarda. Marquinhos.
Marquinhos aman aman kaptırma. Marquinhos. Messi dengeyi kullandı orada. Rashford'a doğru. Rashford. Tchouaméni. Messi. Orada Verkaç aşağı verecek. Verdi aşağı. Kapat orayı Rudy. Bravo. Gvardiol. Marquinhos iyi araya girdik gerçekten. Dembele topu ayağından açma. Rashford. Messi. Kaçtı. Ah be. Son anda araya girdi rakip arkadaşımız. Gerçekten iyi bir savunma yaptı. Neymar sıyrıldı bıraktı. Marquinhos araya girdi. Dembele. Top ortalama sıkıştı. Biraz Dembele, Neymar o taraftan gelmeye çalıştı. Williams. Williams kaleye doğru sokuldu. Williams araya bıraktı ama orada biz varız. Neymar bir boş koşu yaptı. Kunde peşinde Neymar'ın. Bıraktık aşağı. Bir ara topu geldi. Marquinhos son anda girdi araya. sekseninci dakika artık. Haaland. Haaland hayır hayır hayır. Direkt uzaklaştıralım. Bir yüksek top geldi. Kafayla karşıladık. Aman aman tehlike var. Aman. Bir türlü çıkaramadık. Şut şansı. Şut ve kaleci. iki bir öndeyiz. Çok dişe diş bir maç oluyor. Oyun biraz takmaya başladı sanki. Rakip arkadaşımızdan mı bizden mi kaynaklı? Bir kasma var şu anda ama. Evet Kante. Ve maç bitiyor.
Eline sağlık kardeşim. Rakip arkadaşları tebrik ediyoruz.
Çok
Güzel bir maç oldu arkadaşlar.
dişe diş bir maçtı. İyi bir maçtı. Rakip arkadaşımızın da eline sağlık. Videomuza konuk olduğu için tekrardan kendisine teşekkür edelim. Arkadaşlar hem güzel bir arkadaşlık abone maçı oldu. Bir de üstüne Rashford ve şeyi de denemiş olduk. Ee, Rice'ı da denemiş olduk. Rice'dan çok memnun kaldım. İki tane çok net pozisyonumuz var. İkisini de dışarı attık. Rakip arkadaşımız o konuda biraz şanslıydı ama sonuçta kazanmayı başardık. Rakip arkadaşımıza da ee, tebrik edelim. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de bizlerle oynamak isterseniz Instagram veya e, YouTube yorumlarından e, ricada bulunabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince hızlıca yanıt vermeye çalışacağız.
Ee, senin söyleyecek bir şeyin var mı kardeşim?
Ee, güzel bir maç oldu arkadaşlar. Kardeşim eline sağlık. Mustafa kardeşime teşekkür ediyoruz. Ee, videomuza konuk olduğun için. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bizlerle oynamak isterseniz e, YouTube yorumlarından veya Instagram hesabımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sıradaki videolar için pusuda olmayı unutmayın. Hoşça kalın.